I usually take a shower in the morning.
Genellikle sabahları duş alırım.
She is looking out of the window.
Pencereden dışarı bakıyor.
We went hiking in the mountains.
Dağlarda yürüyüşe çıktık.
He often plays the piano in the evening.
Sık sık akşamları piyano çalar.
I bought a new pair of shoes.
Yeni bir çift ayakkabı aldım.
She is painting a picture now.
Şimdi resim yapıyor.
We usually visit our grandparents on holidays.
Tatillerde genellikle büyüklerimizi ziyaret ederiz.
He watched a documentary yesterday.
Dün bir belgesel izledi.
I am looking for my headphones.
Kulaklığımı arıyorum.
She cleaned the kitchen last night.
Dün gece mutfağı temizledi.
We are having breakfast together.
Birlikte kahvaltı yapıyoruz.
He usually eats soup for dinner.
Genellikle akşam yemeğinde çorba içer.
I wrote a postcard from Paris.
Paris'ten bir kartpostal yazdım.
She is waiting at the traffic lights.
Trafik ışıklarında bekliyor.
We listened to music yesterday evening.
Dün akşam müzik dinledik.
He usually goes jogging before work.
Genellikle işten önce koşuya çıkar.
I am learning to swim this summer.
Bu yaz yüzmeyi öğreniyorum.
She visited the doctor yesterday.
Dün doktora gitti.
We are sitting on the balcony now.
Şimdi balkonda oturuyoruz.
He usually goes shopping with his sister.
Genellikle kız kardeşiyle alışverişe gider.
I drank lemonade in the afternoon.
Öğleden sonra limonata içtim.
She is talking with her teacher.
Öğretmeniyle konuşuyor.
We played games at the party.
Partide oyunlar oynadık.
He usually helps his grandfather in the garden.
Genellikle bahçede dedesine yardım eder.
I am writing a story now.
Şimdi bir hikaye yazıyorum.
She went to the hospital yesterday.
Dün hastaneye gitti.
We are going to the park this afternoon.
Bu öğleden sonra parka gidiyoruz.
He usually drinks tea with honey.
Genellikle çayı balla içer.
I read a comic book last night.
Dün gece bir çizgi roman okudum.
She is making a sandwich now.
Şimdi bir sandviç yapıyor.
We stayed at a friend's house last weekend.
Geçen hafta sonu bir arkadaşımızın evinde kaldık.
He usually rides his horse on Sundays.
Genellikle pazar günleri ata biner.
I am opening the window.
Pencereyi açıyorum.
She cleaned her shoes yesterday.
Dün ayakkabılarını temizledi.
We are preparing for the test now.
Şimdi sınava hazırlanıyoruz.
He often goes cycling in the park.
Sık sık parkta bisiklete biner.
I bought some vegetables from the market.
Pazardan biraz sebze aldım.
She is listening to the radio now.
Şimdi radyo dinliyor.
We went fishing last summer.
Geçen yaz balık tutmaya gittik.
He usually drinks cold water in summer.
Yazın genellikle soğuk su içer.
I am washing the floor now.
Şimdi yerleri siliyorum.
She watched the sunset yesterday.
Dün gün batımını izledi.
We usually eat pizza on Fridays.
Genellikle cuma günleri pizza yeriz.
He is helping his sister with her project.
Kız kardeşine projesinde yardım ediyor.
I read a poem yesterday.
Dün bir şiir okudum.
She usually wears black shoes.
Genellikle siyah ayakkabı giyer.
We are waiting in front of the cinema.
Sinemanın önünde bekliyoruz.
He cleaned the garden yesterday.
Dün bahçeyi temizledi.
I am cooking rice now.
Şimdi pilav pişiriyorum.
She went to the library yesterday.
Dün kütüphaneye gitti.